Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stick War Legacy oynayacağız. Geliyoruz. Klasiği seçiyoruz ve buradan normali seçelim.
Çöp adam.
Atla diyoruz. Burayı geçiyoruz. Ve arkadaşlar savaş başlıyormuş. Burada bize oyunu öğretiyor. Bir madenci eğitiyoruz arkadaşlar şu anda. Şu anda yaptık. Oo, bir madencimiz geliyor ve kontrol etmek için üzerine dokunacağız. Ha, bu madenciyi şu anda biz hareket ettiriyoruz. Bu madenciyle bunları mı kıracağız arkadaşlar? Bu arada bu oyunu biliyorsanız bize nasıl oynandığını söylemeyi bize unutmayın. Şu anda ben bu madenciyi yaptım. Ha, sopalı geliyor, güzel. Şimdi o sopalıyı mı alacağım? Anlamadım, ben niye madenciyim şu anda? Saldır diyor. Oo, saldır. Tamam, saldırın bakayım. Oo, kazanmak için düşman heykelini yıkın diyor. Bizimkine vuruyorlar. Bizimkilere vuruyorlar. Bizimkiler ölüyor ha. Of, ona çok pis ok atıyorlar. Oo, bak onlarda okçu var. Şu madencilerine vurun oğlum. Hadi be sopacılarım. Hadi lan yıkın oğlum şunu. Oo, hayır. Takviye çağırdılar. Olamaz. Ölecek bizimkiler. Bizimkilerin canı nasıl? Ha, bu ne? Bunların canı iyi, tamam. Şu anda ben bu oldum arkadaşlar. Ve yıktık. Güzel. Victory diyor arkadaşlar. Bize şu burada bir... O bize okçu geldi. Bize bir kilit daha açtı ve ne geç çıktı? O okçunun iki şeyi arkasından çıktı. Bunu yapayım bakayım. Tamam. Biz hazırız arkadaşlar şu anda. Oyna diyelim bakalım. Pusu. Yerliler ordunuza saldırdı. Takviyeler güçler gün doğumuna gelecek ve o zamana dek dayanın. Gün doğana dek hayatta kalın. Oo, sabah olana kadar hayatta kalacağız. Fazla zamanımız yok. Envanteri açmak için dokunun.
Aa, madencilere güç veriyoruz böyle. Oha, madencilere ne oldu böyle? O zaman görünene göre bize bir pusu kurulmuş. Geri dönün. Kalemi dönün. Tamam. Oo, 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 oo. Güzel bir sürü şey çağırdık şu an arkadaşlar. Ve bizimkiler vuruyor. <laughs> Güzel. Bizimkiler çok güzel vuruyor. Ama bizimkileri öldürecek. Hayır. Kule gidiyor lan bizim. Bizim kuleler gidiyor. Bu dalgayı atlattık. Geri çekilebilmeyi için dokunun. Heh. Tamam, geliyor hepsi şimdi. Onlar ha sabaha kadar çok olmuş kulesini yapacak. Hadi be çocuklarım, hadi be çocuklarım, yürüyün aslanlarım. Oha. Annarinnarinnarinanay. Tamam, böyle vuruyoruz, tamam. Şu anda bir saldırı yok. Çalışın oğlum. Biz şu anda bir şey yapamıyoruz. Okçu çağırayım bir tane. Bir tane şu şapacı çağırayım. Aha, geldiler. Allah sana. Evet arkadaşlar, şu anda savaşıyoruz. Kendimi korumam mı lazım artık? Ölüyor mu? Aa, hayır, öldüm. Madenci kaç lan. Dur, ben şimdi madenci oynayacağım. Bu olayım. Hayır, şuna vurun. Hadi, hayır, öldüm. Okçu çağır. Okçu çağır. Bunu çağır, bunu çağır. Hepsinden çağırdım arkadaşlar şu anda. Hayır, ben bunun kapasitesi dolu. Ben okçuya verin, ben okçu verin. Hayır. Ben karakter değiştireceğim. Bunu çağır, bunu çağır. Hadi. Aa, ben şu anda... Ah, okçu oldum, güzel. Oğlum atamadım lan. Okçu zormuş lan.
Allah para
Şöyle şuradan sıkalım şunlara diyeceğim. Aha, vurdum. Bir tane vurdum. Hadi bir tane daha vuracağız. Oğlum bu çok zor. Oo, benim para bayağı birikmiş. Ben adam çağırmayı unuttum. Hayır, bitiyoruz. Gidiyoruz.
Aa, kazandık. Güzel arkadaşlar. Teslim olmadık ve pusu başardık. Pusu başarısız oldu. Şimdi Sword'a saldırmak. Evet arkadaşlar, şu anda şunları güçlendirelim. Şu anda hazırız ve Sword Rav'a saldırıyoruz. Evet, şu anda Sword Wrath heykelini yıkmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ben önce bir şu okçuyu çağırayım. O onlar madenci ve kılıççılar getiriyor. O bizde kılıççılar yok. Evet, şu anda saldırı yapmak için ben yapıyorum, tamam. Hop. Aha. Attım. Bir tane daha onu attım.
Benim kuzum buradaymış ya.
Oo. Gelin buraya. Ağzınızı burnunuzu kırdıklarım. Oo. Hadi al, koçum benim. Oha. Arkadaki madencilerine vurdum. Siz kimsiniz oğlum? Öleceksiniz oğlum siz. Oğlum bizimkiler nerede lan? Allah! Hayırdır oğlum siz? Oğlunuzu tükürürüm sizin ha. Oğlum ben ne yapıyorum ben? Dön, geri dön, geri dön. Hadi işçiler ya.
Gel kuzum buraya. Gel fındık farem. Gel. Fındık faresinin faresi gel.
İleri saldırın.
Tabağını şuraya koy. Şuraya koy fındık fare. Şuraya.
Atak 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 atak.
Hadi arkadaşlar, yeneceğiz. Ölün. Ha. Hayır arkadaşım, bırakın oğlum.
Oğlum. Orayı nereden buldun?
Hayır arkadaşlarım, bırakın.
Orayı nereden buldun? Nereye gidiyor?
Ben dondurdum.
Hayır hayır hayır, şu anda arkadaşlar. Bu elde yendikten sonra bırakacağız arkadaşlar bu arada.
Kim verdi parayı? Kim?
Şu anda ben bunları çağırayım. Bir güzel bir çağır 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 çağır.
Anne.
Çağır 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 çağır.
Anneannem diyor.
Şunları çağırmam lazım, çağırmam lazım.
Anneannem verdi.
Hayır hayır hayır. Of, 50 tane adam biliyoruz burada.
Anneannem verdi, verdi.
Çok az adam var. Bu ne böyle ya?
Ne istiyorsun artık kanka?
Hayır.
Açmak mı istiyorsun?
Olamaz.
Bu tarafa çevir.
Tüm herkes saldırıyor oğlum ya. Heh, tamam, tüm herkes saldırdı. Güzel.
Geleyim mi? Bir kere öpersen gelirim.
Hadi.
Olur mu?
Hayır, öldüm.
Yoksa gelmem.
Okçu ol o zaman, okçu ol, okçu ol.
Buyurun.
Hadi saldır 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 saldır.
Yardımcı ol Erol, ne yapacağımı?
Ne istiyorsun kankam? Yardım edeyim mi?
Hayır. Of. Yardım edin oğlum, ölüyorum. Oğlum bu savaşı kaybedeceğiz herhalde. Bu ne yani? Adamlar ne yapıyorlar öyle? Vallahi öleceğiz ya. Kaybedeceğiz oğlum. Lan bu madenci ne yapıyor?
Bir tane kaldı değil mi anne dondurma?
O madenciler ne yapıyor?
Abi kardeşin ye.
Efendim?
Adam kalmadı diye mi yapıyor bunlar?
Vallahi bilmiyorum. Abi.
Allah Allah.
Abi sen
Evet.
Bir tane var mıydı?
Yiyeceğim yiyeceğim.
Ne? Nasıl böleceğim ki?
Bölün.
Ver.
Biraz sen ye, biraz o yesin.
Evet arkadaşlar, şu anda
Ama ben tavuk da yemek istiyorum.
<laughs>
tamam, bir bitmesine lazım. Bir dakika arkadaşlar.
Aa, telefon buldum burada.
Savaşıyoruz şu anda.
Benim.
TikTok mu?
Yok.
Aa! Aa!
İçirdim ben. İçerim mi dedim.
Ay. Arkadaşlar. Kolumu.
Aa, gördün mü?
Hı hı.
Ne alam yazacağım?
Ne?
Ne yazacağım?
Hmm.
Şeydi bu şeyler faydası
Hmm.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz hala.
Ver şeyi. Poşeti. Çubuğu nerede? Ha, yiyor mu? Tamam.
Hı.
Şey yapma. Ye kankam. Bitmesin, erimesin. Güzel mi?
Aha.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar, savaşı kazandık. Yuppi. Arkadaşlar, bu serinin devamı gelmek için sizden 20 like bekliyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar.